Bubi Yapım imzalı dikey dizilere bir yenisi daha eklendi. Aşk Sözleşmesi adlı dizinin başrollerinde, genç kuşağın başarılı isimlerinden Yağmur Yüksel ve Samet Kaan Kuyucu yer alıyor. Yönetmen koltuğunda Murat Aksu'nun oturduğu dizi, geçtiğimiz haftalarda sete çıktı. Senaryosu Ayşe Işıkmen ve Esra Yurtsever tarafından kaleme alınan yapımda, Yağmur Yüksel, Elif, Samet Kaan Kuyucu ise, Levent, karakterlerine hayat verecek. Dizi, Gain'in dikey formatta yayın yapan kanalında izleyiciyle buluşacak ve toplamda yetmiş bölüm olarak planlandı. Öte yandan, Yağmur Yüksel'in ana akım için çektiği "Kızgın Topraklar" dizisinin hangi kanalda yayınlanacağı ise yakın günlerde netlik kazanacak. Gelişmeler oldukça yeni detayları da sizlerle paylaşacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.